Yeah, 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 yeah. Hey, yeah, yeah. I said hey, what's going on? <laughs> Hey, yeah, yeah. I said hey, what's going on? Daha yeni uyandım şarkı sesine. What's going on? <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlere zaten sabah şarkı sesleriyle uyandığımı söylemiştim. Şimdi de duşumu aldım. Karantinanın, balkonun, evin keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Saçlarımı bu sefer kurutma makinesiyle değil de bu güzel güneşin tadını çıkarmak için balkonda güneşle birlikte kurutmak istiyorum. Böylece hem benim için güneşten faydalanmak adına D vitamini önemli biliyorsunuz. Koronavirüs için de, bağışıklık için de, her şey için. Hem de saçlarımın sağlığı için hem benim sağlığım için böyle bir şeye karar verdim. Konsere ara verdi bu arada kız. <laughs> Az sonra devam edecek. Aslında bu karantina evinizin, kendinizin, kendinize vakit geçirmenin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. İnsanlar balkonun değerini öğrendi gibime geliyor. Çünkü İspanya'da çok fazla balkonda oturan olmuyordu genelde ama şimdi bakıyorum herkes balkonda, millet birbirini alkışlıyor, herkes birbirine eşlik ediyor. İnsanların gerçekten yardımlaşması, balkondan balkona da olsa konuşmaları, birbirini alkışlamaları, sabah şarkı sesine uyanmalarını bile yadırgamamaları, buna hemen ayak uydurup eşlik etmeleri gerçekten Allah'ım nasip etti be. <laughs> Çok güzel bir duygu. Bakın mesela burada bir tavşanımız var. Briante. Evcil hayvanlarımızla daha fazla vakit geçirmeyi öğrendim. Onların aslında yıllardır neler yaşadıklarını anlamaya çalıştım. Çünkü onlar da bir nevi yıllardır karantina altındalar. Kafeslerde yaşıyorlar. Zor bir durum <laughs> gerçekten. Neredeyse 2 hafta oldu ve evden çıkmıyoruz. Sadece markete gidiyoruz ve markete giderken de o insanların taktığı maskeler, eldivenler, umutsuz bakışları mı desem, umutsuzluk içinde umut arıyoruz. Değişik bir duygu. Şarkı söylüyoruz. Koronavirüs için çalışanları alkışlıyoruz. Ama bir yandan da ambulans sesleri geliyor. <laughs> İnsan gülse mi ağlasa mı bilemiyor. Burada koronavirüs vakaları gittikçe artmaya başladı.
Yani karantina olmasına rağmen insan evde durdukça güzel şeyler yapmaya çalışırken bir anda kendini koronavirüs haberlerine bakarken buluyor. İtalya'da bir arkadaşım var. Sürekli gittiği marketteki kasiyerin vefat ettiğini söylemesi var. Her şeye rağmen bundan hep birlikte kurtulacağız arkadaşlar. Sizlere karantinada ne yaptığımı, neler yaşadığımı anlatacağım. Ama önce saçlarımın biraz da kurumasını bekleyeceğim. Bakın dipleri kurudu bile. <laughs> Arkadaşlar unutmayın, bu karantinada hep beraberiz. Lütfen evde kalın, evde kalın. <laughs> Kendinize ve sevdiklerinize lütfen bu virüsü bulaştırmayın. Hep birlikte bunu atlatacağız. Omzumuza verelim. Hep beraber balkonlardan şarkılar söyleyip alkış tutalım. Ya oturuşa bak, kurban oldum ya. Konserimiz başladı Briante. Belki de bu karantina Briante için de iyidir. Belki o da eğleniyordur. Kim bilir. İspanya'nın durumu aslında başlarda Türkiye gibiydi. Şöyle söyleyeyim, yani buradan hepinizi uyarıyorum İspanya'da yaşayan biri olarak. Öncelikle birkaç vaka çıktı, kimse ciddiye almadı. Herkes barlara gitmeye devam etti. Barlar kapatıldı, bu sefer diskoya gitmeye devam edildi. Diskolar kapatıldı, insanlar restoranlara gitmeye başladı. Restoranlar kapatıldı, kafelere gitmeye başladılar. Yani insanlar sürekli dışarılarda, sürekli bir yerlere gidiyorlar. Her şey aslında bundan sonra başladı. Kendinizi gerçekten izole etmeniz gerekiyor. Bu virüs için yaşlısı, genci yok aslında bu olayın. Çünkü yapılan araştırmalar sonucunda gençlerin de yaşlılar gibi aynı semptomları yaşadığı, boğulur gibi hissettiği, nefes darlığı hissettiği, yani yaklaşık yaşlıların hissettiği her şeyi gençler de hissediyor. Arada tek fark var. Gençlerin bağışıklık sistemi, immün sistemi daha güçlü olduğu için onların kurtarılma oranı daha yüksek oluyor. Arkadaşlar hepinize merhaba. İspanya'da market alışverişi için ve çöp atmak için dışarı çıktım. Bildiğiniz üzere İspanya'daki günlük ölümler İtalya'ya bile geçmiş durumda. Toplam ölümler de zaten Çin'i geçmiş durumda. O yüzden İspanya şu anda en dikkat çeken ülkelerden biri. Ben de olabildiğince kısa dışarıda az durmaya çalışıyorum. Şimdi hemen alacaklarımı alıp eve koşacağım ve üstümdeki her şeyi çamaşır makinesine atıp yıkayacağım. Görüşürüz. Evde devam edelim. Hazır İspanya'dayken size birazcık buradaki durumları anlatayım diyorum. Öncelikle şöyle bir durum var. Mesela ekmek almak için dışarı çıktığımda neyle karşılaştım biliyor musunuz? Tabii Katalan dilini çok fazla bilmediğim için fırına direkt daldım. Sonra içerideki kadınlar bana bir şeyler demeye çalıştı. Çık dışarı, çık dışarı falan. Ben de dedim ne, ekmek almak da mı yasak diye düşündüm. İngilizce bilen biri dedi ki dışarıda bekliyoruz. Fırının içine sadece bir kişiyi alıyorlar. Diğer kişiler de dışarıda böyle aralarında bayağı mesafe bırakarak sıra oluyorlar. Bu niye böyle herkes dışarıda şu an? Bunlar balkondan ses geliyor burada. Herkes balkonda olduğu için kusura bakmayın. Umarım sesleri çok gelmiyordur.
Dışarıda ekmek sırası oluyorlarmış. İçeriye de yalnızca bir kişi alıyorlarmış. Yalnız sıra olurken de ben direkt adamın arkasına geçtim. Adam diyor ki biraz mesafe bırak, git öteye. Yani biraz mesafe bırakıp o şekilde dışarıda sıra oluyorlar. Sonra içerideki kişi ekmeği alıp çıktığında diğer kişi içeri giriyor. Sonra sıra böyle böyle devam ediyor. Markete giderken bir evden yalnızca bir kişi markete gidebiliyor. Böyle bir sıkıntı var. Ha, bu arada market fiyatlarında komisyonları iptal ettiler. Çoğu şey komisyonsuz olacak. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Umarım Türkiye'de böyle bir şey olur yakın zamanda. O yüzden fiyatlar biraz daha iyileşti. Şöyle bir durum var. İtalya'da markete gitmek istiyorsanız mektup yazıyorsunuz. İtalyanca bir mektup. Bu mektupta neden markete gittiğinizi, ne alacağınızı, sağlık durumunuzun nasıl olduğunu, dışarı çıktığında riskin farkında olduğunu belirten böyle bir mektup istiyorlarmış. Bu mektup olmazsa da yaklaşık 3000 euro ceza ödemesi gerekebiliyormuş. Çok yakında İspanya'da böyle bir sistem gelmesini bekliyorum. Şu anda zaten mesela insanlar sıkıldı. Evlerde çok kapalı kaldıkları için sadece bir şey almaya falan gidiyorlar. Hiç ihtiyacı yok ama ketçap almaya gidiyor. Ketçap alıyor, evine dönüyor falan, tek parça alıyor. Böyle bir sınırlama henüz gelmedi. Az miktar belirlenmedi ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela bir kadın vardı, ağlıyordu. Diyordu ki benim senin gibi onlarca bebek bezi alacak param yok ama benim de bebek bezine ihtiyacım var diye. Bu durum yaşlar için de geçerli. Hani hepsi her şeyi taşıyamıyor vesaire, alamıyorlar. Onun için bir kişi bir tane şeyden azami miktar en fazla 6 tane alabiliyor. Mesela tuvalet kağıdı mı alacaksınız? 6 paket alabilirsiniz. 7. pakete izin vermiyorlar. Bu sistem gerçekten güzel. Hem gereksiz bir şekilde abanıyorlar markete. Hem bundan korunmuş oluyor hem de yani biraz da başka insanlara malzeme kalıyor. Yani alabileceği şeyler kalıyor. Sonuçta herkes her şeyden 10 tane birden alamaz. Aynı zamanda burada bir para da söz konusu. Yani herkes aynı geliri almıyor sonuçta. Bu uygulamada gerçekten çok hoşuma gitti. İspanya'da şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten zor durumlardayız. Okulların Haziran'a kadar kapalı olabileceği hakkında bir duyum aldım. Henüz gerçek mi bilmiyorum ama sağ olsun sevdiklerim gerçekten <laughs> nasılsın, ne yapıyorsun? İtalya'da, İspanya'da görüyoruz haberlerde durum çok kötüymüş vesaire. Gerçekten yazan herkese buradan tek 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 teşekkür ediyorum. Vallahi açıkçası mesela komşularımıza bulaşmış olabilir. Çünkü bu bölgede çok fazla enfeksiyona rastladık. Komşularımızın bile enfekte olma ihtimali var. Bu yüzden hani üst komşu öksürür, tıksırır, buraya damlar diye balkon demirlerine bile dokunmuyoruz yani. Balkona da en fazla bu kadar çıkabiliyoruz. Öyle bir sınırlama aldık kendimizce. Kendimizi koruyoruz. Ama gerçekten dışarıda ne olup bittiğine dair hiçbir fikrim yok. Çünkü sadece ekmek almaya ve markete gidiyorum. Onu da yani 2 haftada bir falan yapmaya çalışıyorum. Bir gittiğimde 2 haftalık almaya çalışıyorum. İspanya'da karantinayı ve market fiyatlarını öğrenmek istiyorsanız önceki videolarıma bakabilirsiniz. Daha önce bir 2-3 haftalık alışverişimi kameraya almıştım. Şimdi aslında biraz da şeyden bahsetmek istiyorum. Ne yiyilir, ne içilir. Ama bunun için sanırım içeri geçeceğim. Burada çok fazla ses olmaya başladı.
Şimdi arkadaşlar saat 8 gibi burada alkış yapacaklar. Burada bütün çalışanlar için herkes balkona çıkıp alkışlayacak ve tabak çanağı falan vuracaklar. <laughs> Öyle bir şeyler olacak. Şimdi ona yetişmeye çalışacağım. Ben balkona kaçar. Koronavirüsle savaşan 7/24 çalışan sağlık çalışanları için herkes alkış tutuyor. Az sonra alkışlar başlayacak. Wow, this is endless. 10 dakikadır böyleler arkadaşlar. Herkes gerçekten o kadar sıkılmış ki. Evet, millet gerçekten sıkılmış. Alkışların arasında bazen ambulans sesleri geliyor. Gerçekten tüyler ürpertici. Bazen böyle havai fişek sesi gibi bir ses geliyor. Ya, mesela az önce geldi. O da sadece bu 8'de ve 9'da ortaya çıkıyor. Sanırım o da koronavirüsle alakalı olabilir. Marketteki adam da alkışlıyor. Görmüş olduğunuz gibi marketler açık sadece. Sokakta insanlar yok. Sadece köpek gezdirmeye çalışanlar veya markete gidenler var. Karantina altındayız. Bayağı uzun süre oldu. Sokağa çıkamıyoruz çünkü ceza ödememiz gerekiyor. 15 dakikadır bu şekildeyiz. Hala bitmedi. Bir tane komşu bayağı istikrarlı. Arkadaşlar dün tabak çanaklara vurmalar koronavirüsle ilgili değilmiş. Kralı protesto etmek içinmiş. Konuşan kişi kralın oğluymuş. Babasının kaç paraya sahip olduğunu söylememiş. O parayı da halka geri vermesi gerekiyormuş. Bu yüzden. Ben tabii İspanyolca falan çok... Ay be köpek bir sus.